Geldiniz. Biz bugün Yusuf'la beraber kum oyunu aldık arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
1 kilo kum var bunun içerisinde ve kuleleri var.
Evet.
Bu şekilde böyle kuleleri var. Böyle bir kumdan kaleler yapacağız arkadaşlar. Şekiller yapacağız. Şimdi aç bakalım Yusuf. Şimdi Yusuf açacak arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak içinden. Evet, aç anneciğim. Evet. Şimdi arkadaşlar bakar mısınız?
Daha içinde hiçbir şey yok.
Yok mu? Bakalım şöyle arkasına bakalım. Arkadaşlar bu şekilde oluyor. Bakar mısınız?
Anne, anne. Onu sen aç, bunu ben.
Efendim. Tamam. Onu ben açayım. Bu da 1 kiloluk. Burada da bakın arkadaşlar. Bir saniye o Yusuf verir misin? Bakın arkadaşlar bunun aynısı bu şekilde bakar mısınız? Böyle kalıplar şeklinde değişik değişik kumlar çıkartıyorsunuz. Yani kalıplar çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Yusuf'la beğeneceğiz arkadaşlar. Deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak.
Anne onu ben açacağım, bunu sen aç.
Tamam hadi şimdi ben bunu açayım arkadaşlar. Şimdi makasımız nerede Yusuf'cum? Makasımızı alalım. Evet arkadaşlar şimdi Yusuf açmaya çalışıyor.
Anne onu kesme, tamam mı? Böyle böyle kes.
Öyle yapacağım. Böyle keseceğim. Şuradan keseceğim. Şimdi kesiyoruz arkadaşlar.
Ben açtım.
Evet.
Ben açtım.
Açtın mı? Çıkart hepsini teker teker Yusuf. Bakalım neler çıkacak içinden. Hangi şekiller çıkacak? Evet Yusuf çıkart bakalım anneciğim. Bakalım. Evet şöyle bir sarı bir kalıbımız çıktı arkadaşlar. Bakalım böyle. Böyle bu şekilde. Bu ne? Bu da herhalde böyle, ha bak bu. Bu Yusuf. Bak bu şekil. Evet bakalım. Herhalde bu da herhalde bunu gösteriyor.
Diğerleri bunda kaldı. Diğerlerini alamıyorum onları.
Onları da çıkart anneciğim.
Onları alamıyorum.
Bu göstermiyor. Bu farklı içinden.
Evet arkadaşlar.
İçinde gözükmeyenler de var. Evet, sarıyı da çıkart Yusuf.
Arkadaşlar dün yapacağız demiştik ya, şimdi dün yaptık. Bakın yap.
Evet arkadaşlar bir de böyle bir şey var. Kulesi var. Şimdi arkadaşlar teker teker. Yusuf şimdi sen dök bakalım anneciğim onu. Dök içine ama dikkat et, tamam mı? Dikkat et Yusuf. Evet arkadaşlar şimdi Yusuf döküyor. Evet izliyoruz Yusuf'u. Evet Yusuf döktü arkadaşlar. Evet Yusuf'cum.
Koltuğu geldi ama bir şey olmaz değil mi?
Yok yok bir şey olmaz, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar şimdi böyle ay ne kadar güzel bir kum. Yusuf bakar mısınız arkadaşlar, elimde dağılıyor resmen.
Evet. Çok yumuşak.
Aa, çok yumuşak evet arkadaşlar, çok yumuşak ve çok güzel. Böyle yumuşacık, bakar mısınız?
Ama hocamda saat vardı.
Bakın böyle. Şöyle yapalım şimdi.
Hocamda saat vardı arkadaşlar.
Arkadaşlar Yusuf kum oyununu çok sevdiği için ben de böyle bir şey almak istedim Yusuf'a.
Ama hocam böyle bir şey almıştı arkadaşlar. Böyle bir şey almıştı. 12 saat olmuş, şimdi yumuşak.
Seninki yumuşak mı? Yusuf şundan dene bakalım nasıl bir şey olacak. Evet hadi bakalım. Bastır bunu.
Yumuşak ya.
Evet arkadaşlar şimdi deneyeceğiz. İçine doldur. Şöyle.
Hemen doldurayım dur.
Doldur. Evet.
Çok sıralı canı sıkılmayacak.
Yusuf canı sıkılınca bunlardan oynayacak değil mi Yusuf?
Evet.
Arkadaşlar Yusuf böyle oyuncakları çok seviyor. Böyle kumlu kumlu şeyleri çok seviyor oynamayı. Değil mi Yusuf? Evet. Evet, şimdi Yusuf çıkartıyor arkadaşlar. Evet, izliyoruz. Aa! Ay gerçekten çok güzel oldu Yusuf.
Tüm her şeyi yapacağım.
Aa! Evet, hepsini deneyelim arkadaşlar şimdi. Hepsini deneyelim.
Arkadaşlar ama hocamda insanlar vardı böyle teker teker.
Evet arkadaşlar, Yusuf hocasında da varmış Yusuf'un.
Evet.
Hepsini de böyle teker teker yapmış. Var mıydı hocanda böyle tek tek?
Arkadaşlar ama evet hocamda da böyle oyuncak var ama onda ama hocamda insan var ama bizde insan yok.
Evet, şimdi arkadaşlar mavi kalıbı tek bak yapıyoruz.
Hocamda
Yusuf ben de şunu yapayım ya. Ben de şunu bir deneyeyim o zaman. Sen onu yap, ben de şunu deneyeyim. Yusuf onu yapsın, ben de bunu yapayım. Cami mi yapacaksın?
evet.
Bakayım o ne?
Bak cami.
Evet, cami. Cami aynı camiye benziyor. Cami kalıbı yapmışlar. Evet şöyle. Ay arkadaşlar o kadar yumuşak ki ya almanızı tavsiye ediyorum gerçekten yani.
Cami. Evet ya arkadaşlar siz alın da şu AVM'den aldık şunu, çok yumuşak.
Evet, AVM'den aldık Yusuf'la beraber bunu.
Evet.
Gerçekten çok güzel. Ters çevir bakayım Yusuf. Ters çevir. Bir de arkadaşlar hemen kalıbı alıyor yani. Hemen kalıbını alıyor.
Ama denize girmiştik.
Evet. Aa, bakar mısınız arkadaşlar?
Ama denize girmiştik, orada kurumuştu. Onu yap, bunu yapamayız.
Evet, denizde evet denizdeki kumumuz biraz kuruydu. Ondan hiç olmadı arkadaşlar yani. Hatta canlı yayınımıza bakarsanız görürsünüz. Bir türlü şekili yapamadık. Çok üzüldük.
Evet.
Sonra nasıl yapsak nasıl yapsak diye düşündük. Böyle yapmaya karar verdik Yusuf'la beraber.
Evet.
Evet Yusuf, onu şekli de deneyelim. Bakalım ne çıkacak. Şöyle şuraları düzleyelim Yusuf, düzenli olsun şöyle.
Artık denize gitmeyeceğiz arkadaşlar.
Evet Yusuf, ters çeviriyor musun şimdi? Yusuf niye denize gitmeyeceğiz?
Şimdi
Denize gideriz tabii ki de anneciğim.
deniz kumu var ya hayatım burada.
Ha, <laughs> denize gideriz ama kumlarla belki her zaman. Aa, bu da çok güzel oldu. Arkadaşlar kalıplar çok güzel oluyor. Yusuf gördün mü?
Hı hı.
Arkadaşlar kalıplarımız gerçekten çok güzel oluyor.
Evet siz de alın ya.
Şekilleri çok güzel.
Evet arkadaşlar siz de alın biraz daha.
Evet arkadaşlar, şu anda kum tavsiye ediyorum. Yani markası ne bunun?
Markasını bilmiyorum.
Bakalım. Evet arkadaşlar, buradan göstereceğim size. Bakın kalıbı böyle bu şekilde. Böyle. Siz böyle bu markadan alabilirsiniz. Yani biz şu anda bu markayı çok beğendik yani. Değil mi Yusuf?
Evet. Evet bak bütün her şey yaptıklarımı buraya koyuyorum. Hiç yapmadıklarımı buraya koyuyorum.
Evet. Fiyatı da çok uygun arkadaşlar. Yani çok pahalı da değil.
Çok pahalı bir ürün de değil. Aa, yaptın mı Yusuf? Evet, Yusuf şu anda şunu yaptı arkadaşlar. Şimdi farklı bir kalıp daha geliyor. Evet, farklı bir kalıp daha yapacak arkadaşlar şimdi Yusuf.
Bak.
Bakalım. Evet. Şimdi doldur bakalım Yusuf. Evet, ben de şuralardan biraz kum alayım. Bunlar fazlalık olanları sana vereyim ki. Daha yapacak. Ay, düşürdüm mü yanlışlıkla?
Sen düşürdün.
Ay, yanlışlıkla düşürdüm <laughs> arkadaşlar. Evet, hadi yap bakalım şimdi o kalıbını Yusuf. Döndür bakalım. Bakalım nasıl olacak. Bastırıyor Yusuf. Evet. Yusuf çok güzel, çok başarılı yapıyorsun şu anda kalıplarını.
Şimdi alalım.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar bütün hepsini deniyoruz. <coughs> Hepsini deneyeceğiz, size teker teker göstereceğiz.
Evet.
Aslında bunun balıklı olanları da vardı arkadaşlar. Yani şekilleri böyle balık işte kelebek falandı. Sonra benim Yusuf onu mu alalım bunu mu alalım dedi. Yusuf dedi ki hayır, bu kalıplı al, bu böyle bir kalıp istiyorum dedi. İyi ki de bunu almışız Yusuf ya. İyi ki de o balıklı olanlardan almamışız Yusuf. Değil mi?
Evet. Evet, onda çok varmış.
Evet, iyi ki de onlardan almadık. Evet, bunlar da, bu kalıplar daha güzel arkadaşlar. Alacaksınız böyle bu şekilde bir kalıplar alın. Bakayım. Aha, bak bu da oldu. Evet, kaç tane kalıp çıkarttık Yusuf? Bozma bir.
Bütün hepsini.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Burada da kaç tane var? 3, 6, 7 tane var Yusuf burada. Bir tanesini yapmamışız. Bir tanesini çıkarmamışsın Yusuf.
Bütün hepsini çıkardım.
Aa, bir tanesi çıkarmamış gibi gözüküyor. Şu sarıyı çıkarttın mı?
Sarıyı mı?
Evet.
Çıkardım bak, bu sarı bu.
Bak bu sarıyı çıkarmışsın.
Sarı bu.
Ondan sonra bunu da çıkardın. Bunu çıkardın mı?
Evet.
Bunu çıkardın, evet.
Evet, çıkardım.
Bunu da, bu da şu. Bunu da çıkardın. Ondan sonra bunu da çıkarmışsın. Ondan sonra bu.
Hı, çıkarttım.
Hani hangisi? Ha, iki tane. Ha, iki tane aynısından var o zaman. Tamam. Bak burada da var. Evet arkadaşlar, bu şekilde videomuz bu şekilde. Şöyle çevir. Evet, kumlarımız böyle arkadaşlar.
Ay, videoyu hiç kapat lütfen ya.
Aa, <laughs> arkadaşlara bay bay yap. İstersen onları boz Yusuf. Tamam mı? Bir boz bakalım teker teker yaptıklarını.
Anne. Tamam.
Bozmak da çok eğlenceli arkadaşlar. Gel beraber bozalım.
Aa, anne dur dur.
Ay dur şöyle bir alayım bakayım.
Anne.
Aa, dağıldı. Arkadaşlar ben <laughs> yapmayı olduğu kadar bozmayı da çok seviyorum.
Aa, bak elime aldım.
Boz bakalım onu Yusuf.
Elime aldım.
Yusuf bozacak şimdi onu arkadaşlar. Boz bakalım nasıl bozulacak. Evet. Ben de şunu bozayım.
Bak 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 bak.
Sen de onu boz. Evet, boz bakalım. Evet, bu şekilde hemen kumlarımız dağılıyor arkadaşlar.
Ay, videoyu kapatma.
Arkadaşlar kanalımıza Kanalımıza abone olmayı.
Kapanma videoyu.
Aa, Yusuf istemiyor kapatmamı. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi. Arkadaşlar bunu yapmamışız. Şimdi fark ettik sonradan.
Evet.
Bunu da yap da arkadaşlara gösterelim, videomuzu kapatalım.
Evet.
Bunu da yap.
Ben bunun bütün her şeyi koyacağım.
Tamam, onu da yap Yusuf. Şimdi Yusuf onu da yapsın arkadaşlar. Sonra videomuzu kapatıyoruz. Evet. Hadi ama acele et anneciğim.
Niye?
Arkadaşlar sıkılmasınlar. Hadi kapat bakalım. Döndür. Döndür. Evet. Kaldır bakalım. Evet. Bunu da bu şekilde. Bu da bu şekilde oldu.
Bunu da basalım.
Bunu da bozacak şimdi Yusuf. Evet, Yusuf bunu da bozdu. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Anne. Anne. İşte bay bay.
Güle güle arkadaşlar.
Kumdan kale ediyorum size.
Güle güle.